Bir koltukta oturup siz de hayatınıza seyirci kalmayın. Hayatınıza uzaktan bakmayın. Hayat burada değil. Hayat onun gördüğü yerde akıyor. Evet. Bu koltukta giriş yapmak istedim çünkü gerçekten koltuğu gördüğüm zaman güzel bir çağrışım yaptı. Zaten sizinle de paylaştım. Bugün bir şehir parkındayız. Ben şöyle söyleyeyim. Bu arada keşfetmeye devam ediyoruz. Kendi iç dünyamızdan yola çıktık ve dış dünyayı, dış dünyada gördüklerimizi yorumluyoruz ve onları güzel anlamlar yükleyerekten hayatımızı daha yaşanabilir kılmaya çalışacağız. Konseptimiz de buydu. Evet, şu anda Eskişehir'deyiz. ESKİŞEHİR KENTPARK burası da. Eskişehir'deki keşfet turumuz devam ediyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Böyle ailece sevimli dostlarını alıp da çıkan insanlar da var gördüğünüz gibi. Evet, gayet güzel bir yer. Birlikte keşfedelim arkadaşlar. O zaman yolculuk başlıyor. Evet, şu an Kent Park'ın içindeyiz. Gördüğünüz gibi şu anda muhtemelen burası yazın kır düğünlerin olduğu bir yer. Şu an bakmayın siz böyle derli toplu durduğuna. Daha doğrusu herhangi bir sene daha faaliyet başlamamış belli. Kapalıydı restoran kısmı. Evet, bu 1 Temmuz itibariyle de yasaklar kalktı bildiğim kadarıyla. Yani düğünlerde yapılabilir. Kent Park'ın şöyle bir özelliği var. Burası çok sessiz, sakin ya da bizim keşfedebileceğimiz ya da herkesin bilmediği bir yerdir. Burada yaşayanların herkesin bildiği bir yer. Hatta dışarıdan gelenlerin de aynı şekilde uğrak yerlerinden birisi. Birinci Jet Anüs Komutanlığı da burada. Önemli bir askeri açıdan önemli bir tesis orası da. Ama burasının benim açımdan değerli kılan yeri çok düzenli olması. Siz de görüntülerde göreceksiniz zaten. Bakın Porsuk çayı burada. Burada Eskişehir'in her yerinde muhakkak bir porsuğun bir izi oluyor. Yani porsuğu götürüyorlar bir şekilde. Burada önemli olan, daha doğrusu benim size göstereceğim şeylerden birisi de çok merak uyandıran ya da benim de ilgimi çeken şeylerden birisi de Eskişehir'de ne eksik diye düşünmüşler muhtemelen. Kent konseyi <laughs> karar vermişler. Bizim denizimiz eksik ya. Her şey var. Onu da getirmişler. Yapay deniz yapmışlar. Onu da göreceğiz burada. 350 metre uzunluğunda Porsuk çayının bitiminde orijinal kumlardan bir plaj yapılmış arkadaşlar. Ona bakalım. Onu da göreceğiz şimdi. O tarafa doğru gidiyorum zaten ben de. Evet. Parkın girişi de bu gördüğünüz kapıdan yapılıyor arkadaşlar. Dışarısı işte şöyle. Girer girmez köprünün altından uzanan Porsuk çayının muhteşem görünümüyle birlikte parkın içerisine adım atmış oluyorsunuz. İşte bakın bu şekilde. Gayet güzel gördüğünüz gibi. Etraf oldukça temiz ve muntazam gözüküyor. Yani buraya göre, Eskişehir'e göre dediğim gibi bence kalabalık değil ama buraya göre akşam saatlerinde bir yoğunluk oluyor. Şu an tabii çekim yapabilmek için biraz gölgenin de düşmesi gerekiyor. İşte gördüğünüz gibi harika manzaralar. Bakalım yolumuza neler çıkacak. İlerleyelim.
İşte karşınızda huzur veren manzarasıyla Porsuk Çayı ve Kent Park'ın girişi. Az önce gösterdiğim köprünün üzerindeyim şu anda. Gördüğünüz gibi çok güzel keyif yapan arkadaşlar da var. Akşam serinliğiyle birlikte tabii. Evet. Köprü, ikinci köprü dediğim yer. Şimdi oraya geçiyoruz. Yani şezlong'a uzanıp güneşlenen insanlar beklemiyordum. Ama en azından bir su olur diye bekliyordum. Suyu daha pompalamamışlar. Basmamışlar daha doğrusu. İşte gördüğünüz gibi. Bakın şu anda yapay denizin üzerindeki köprüdeyiz arkadaşlar. Burası deniz oluyor. Şu ileride bakın can kurtaran <laughs> bile koymuşlar. Herhalde tabii siz seçebilir misiniz bilmiyorum. Herhalde bir 1,5 metrelik ya da şuradan eğim var. 2-2,5 metrelik bir yükseklik oluyor galiba. Can kurtaran da olduğuna göre bir anlamı olması lazım. Bu da diğer tarafı. Bir taraf çocuklar için, bir tarafta büyükler, yetişkinler için. Bu taraf çocuklar için diye tahmin ediyorum. Gördüğünüz gibi güzel kafeler de var. Evet. Evet, gördüğünüz gibi hakiki kum. Deniz kumu. Ve plaj olarak diyorum. Plaj, evet burası da plaj gişesi. Yani ücret ödenek tabii ki böyle bir yer yapıldıysa tabii ücret ödenmesi lazım. 18 TL ücreti var. Akşam 6'ya kadar açıkmış. Ama zaten 6'dan sonra güneş gidiyor, böyle tam böyle bir daha güzel güneşlenmek demeyelim de ona, en azından daha böyle bir keyif yapılmaz mı Şezlong'da? 6'dan sonra ne bileyim 6'da kapanıyor. Belki onu esnetebilirler saatini gerçi. Evet. Taşlar gerçekten çok güzel gözüküyor. Çok güzel bir çevre düzenlemesi var. Bahsettiğim gibi değil mi arkadaşlar? Siz nasıl buldunuz? Burada harika bir yol var. Gerçekten muhteşem bir yol. Gördünüz mü? Bakın nasıl uzanıyor ileri doğru. Muhteşem. Burası da yapay göletimiz arkadaşlar. Yani önce bir dereyi gördük. Ondan sonra dediğim gibi plajı gördük. Burada da yani arka arkaya 3 tane köprü var. Burada da dediğim gibi oldukça geniş bir gölet var. Gördüğünüz gibi. Burada bu sırada bakın. Deniz canlıları da alabalık mı acaba? Gayet büyük. Yani demek ki bunlar lavanta çiçeği mi oluyor arkadaşlar? Birkaç kere görsel olarak gördüğüm için söylüyorum, emin değilim. Eğer öyleyse yani bir koku alamıyorum gerçi de. Yani bu maskeden dolayı biraz gerçi koku alma duyularımız da çok <laughs> zarar gördü. Onun da etkisi olabilir. Çok güzel. Gerçekten harika bir görüntüsü var. Biskiye'de güzel bir görsel.
Evet, gayet güzel. Peki bahsettiğim kadar var değil mi sizce de? Oldukça düzenli. Burada da denizdeki adacık yapmışlar. Muhtemelen kaz, ördek, kuğu varsa onlar için insanlardan kaçış yeri. Hani çünkü yani bu şekilde kıyıya geldikleri zaman muhtemelen yani çocuklar ya da ilgilenenler rahat bırakmayacağı için hani oraya kaçabilirler. Belki de onun için daha görsel olarak bir adacık yapmışlar. Burası da diğer köprümüz. Gördüğünüz gibi gayet güzel ve şık. Evet, şehrin içinde dediğim gibi akşam saatleri olması sebebiyle kalabalık ama ben çok fazla insan göstermiyorum. Bakın burada yaşlı bir amca ile teyze. Gayet güzel. Ben özellikle zaten o yaştaki insanlar için her zaman gerçekten öneriyorum. Şehrin, büyük şehirlerde nefes almanın zor olduğu, trafiğin yoğun olduğu, taştan blokların arasında gerçekten ne işiniz var? İmkanlar dahilinde yani büyük şehirde yaşıyorsanız muhtemelen imkanınız olabilir. Ya da imkanlar dahilinde diyelim yine gerçekten daha Anadolu'nun daha güzel kasabalarına yerleşebilirsiniz. Yani emekliliğinizi en azından daha güzel geçirin. Bütün bir hayatınızı zaten şehrin kalabalığında, pisliğinde, gürültüsünde geçirmişsiniz. Bu çifti görünce aklıma da geldi. Nacizane bir yorum yapmış oldum. Parkta iki tane heykel dikkatimi çekti. Etrafına baktım hani yazı var mı, ne isim geliyor diye ama herhangi bir ibaret göremedim. Ben bunları trollere benzettim <laughs> arkadaşlar. Daha iri cüsseli yapılı olduklarından mütevellit. Bilmiyorum, bir de şöyle alayım bir daha. Yani insanları karşılıyorlar dediğim gibi. Yani resim çekilen de birçok insan var burada. Parkın içinde arkamda gördüğünüz gibi çok güzel yürüyüş yolları da var arkadaşlar. Orada da dediğim gibi hoşça vakit geçirebilirsiniz. İnce uzanan çok güzel yollar var. Yani yol bayağı uzun. Arkadan gördünüz. Şimdi ön tarafta bu şekilde gidiyor. Evet, şimdi şöyle bizim videolarımızın konsepti arkadaşlar şu şekilde olacak. Biliyorsunuz en büyük keşfin iç dünyanda bir kitap. Kitapla başladı yolculuğumuz. Kitap çıktı. Ben normalde videolarımda sohbetler yapmak istiyorum. İnsanlarla konuşmak istiyorum. Onlarla belli konular üzerine fikir alışverişi yapmak istiyorum. Yani bizim kanalımızın konsepti yarı tanıtım, yarı sohbet şeklinde belli konular üzerine mülakatta bulunacağız, konuşacağız. Şimdi ben tek başımayım. Tek başıma nedir? Kendi fikirlerimi beyan ediyorum. İlerleyen zamanlarda dediğim gibi insanlarla da konuşacağız. Onlara münazara şeklinde konuştuğum insanlara arkadaşlar kitabımı da hediye edeceğim. Bu şekilde başka insanlara da ulaşabilmeyi, onları da Dediğim gibi fikirlerini, düşüncelerini öğrenmeyi umuyorum. Çünkü ne dedik? Keşfedeceğiz, dünyayı keşfedeceğiz. Ama asıl keşfedilmesi gereken ne biliyor musunuz? İnsanlar. Siz insanların size selam verdiği konuşuş şekliyle değil, onların derinine inmeniz lazım. Onların fikirleri, düşünceleri ancak belli konular üzerine derinlemesine sohbetlerle öğrenilir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi sevdiklerinizle birlikte gayet güzel vakit geçirebileceğiniz bir alan. Gayet huzur, sakin. Rejisör koltuğunuzu alın ve şu Porsuk çayının eteğine doğru oturun ve kafanızı dinleyin. Şehrin gürültüsünden, insanların kalabalığından, araçların klakson seslerinden, hepsinden kendinizi azat edin, kurtulun. Sadece kendi iç dünyanızın sesini dinleyin. O sizi hiç ummadığınız maceralara götürecektir arkadaşlar. Biz kendimizden uzaklaştığımız müddetçe dünyayı yakalayamayız. Dünyanın da hep gerisinde kalırız. Önce ne istediğimizi, daha sonra istediğimiz için neler yapabileceğimizi karar vereceğiz. Evet, bugünlük bu kadar. Güzel bir video oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. En büyük keşfiniz iç dünyanız olmaya devam etsin. Bir sonraki macerada tekrardan görüşmek üzere.